Ben midi kapatıyorum direkt.
Duman
Al,
Burada ses var ama giren yok henüz.
Biri düştü. Mid'den düşürdüm. Can var mı?
Işınlayıcı hazır.
Bir tek Chamber'ı gördüm orada.
Sağ, sağ.
Şu köşede.
Basın otur. Aa, gidiyorlar.
Girdi bir tanesi. Helal.
Bir düşman kaldı.
O B'deydi, B uzundaydı.
Spike A'da düştü.
Okey, Spike bizde. Bizde konuşamadım.
Hazır değil. Işınlayıcı hazır.
Sağına dikkat edin.
Menzil dışı böyle iyi.
Yük kalmadı.
Fakirmiş bunun. Hepsi benzer.
Bari soluna bak.
Burası gayet uygun.
Geldi.
Helal.
Saat. Burası B.
Mid'de de bir kişi olabilir emin olmamakla beraber.
Evet.
Ya
Bir hediye.
Ben de döndüm.
Ben de döndüm.
Işınlayıcı hazır.
Kuvvet işareti.
Mükemmel.
Ben vuramıyorum.
Ya biter misin smoke?
Affeder, kaçtım.
Bu ne? Adam
Ona saati kaç Yasin? Ona saat kaçabilirsin. Solunda solunda solunda. Arkanızdan geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
No.
My bad.
Buradalar.
Burası iş görür.
Burası kalabalık bayağı.
Ah.
Oyun A bu arada. Sana geliyorlar aynen.
Aynen.
Biri girdi sayda.
Ah.
Ya.
Ne yapıyor bu?
Spike A'da düştü.
Harbi ne yapıyor?
Bir düşman kaldı.
Ne?
Bunlar salak lan. Arkamda. İşaretimde.
Kapat istersin orayı direkt.
Çok oyalanma öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike sende.
Spike önünde bak. O da solda bir yerdeydi. Orada değil de bir sağında. Heh, oradaydı.
En son.
Yani her türlü Spike'a gelecek. Göstermeyebilirsin.
Son 30 saniye.
Bir canı var bence.
Oo! Ah be.
Niye gitmedi?
Yani yok.
Oğlum ya salak mı bunlar ya? Aptallara karşı oynayamıyorum.
Haritayı da bilmiyorum ki.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Hazır değil. Işınlayıcı hazır.
Var gibi.
Burada ses var.
Işınlayıcı hazır.
Olur olur, yeriz yeriz.
Abi dark yemek istemiyorum.
Burası.
Girmediler. Ha, senin orada adam var.
Avucumda. Işınlayıcı hazır.
Av başladı.
İki kişi orada. Sage'e bayağı vurdu.
Harikasın.
Bir düşman kaldı.
Harikasın.
Spike ortada düştü.
Aynı yerlere baktım.
Bu bizi arkalayıp buradan geliyor olamaz değil mi ya?
Olabilir.
Bizim base'den gelmez herhalde ya. Korktum öyle deyince, şöyle gideyim.
Ben yürüyorum yavaştan.
Okey. Ben şimdilik kaldım site'da.
Aynen.
Gel derseniz geleyim.
Heal var mı?
Geliyorum.
Thank you.
Ya sen gerizekalısın ya.
Işınlayıcı hazır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mükemmel.
Bir düşman kaldı.
O middeydi.
Cayır cayır.
Middeydi o. Aynen.
Spike düştü mü?
Bunu ben temizlerim.
Aptal Jett ya sağa sola zıplayıp pusuyor sadece.
Hazır ve nazır.
Çekilin yolumdan.
Kız neler yapıyorsun?
Jett burada.
Neler
Ay, operatör var, dikkat.
Taş pikleme. Böyle atacağım.
Jett A girişindeydi ama girmedi.
O dolanıyor salak salak.
Melike'yi kaldırabilir miyiz ki?
Burada burada.
Işınlayıcı hazır.
İkisi de burada.
Ya.
Nereden geldi lan bu? İkisi de orada değil miydi?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike B'de düştü.
Helal.
A'da ses var.
Av başladı.
Tamam, siz burada kalın, ben gidiyorum.
Oo, iki var burada.
Aşk ortada buluşalım bir can var.
Burası.
İkisi de buradaydı. Ama girmediler henüz.
Ben bir yavaşlatayım, can alayım.
Boş harcadın o köyü. Sağdalar.
Burası.
Dönmüşler bile.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Özür dilemek isterdim ama maalesef.
Can lazım bana.
A'ya ses var. A dönüyorlar.
Pusuyorlar, pusuyorlar, pusuyorlar.
Aşk. Sağ ol. B mi dönüyorlar?
Yanlış duymasam A arkası midde ses vardı.
Işınlayıcı hazır.
Şöyle bir smoke atayım da korkutur onları.
B'ye girdim.
Yine kazandım.
Ben de dönüyorum B'ye.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Orada mı?
Allah.
Bilmiyoruz.
Ah be. Sağ köşede pusmuş aşağı.
Geliyorum.
Ah be, kötü aptallık yaptım. Bir yanlara koştu.
Kuruyor.
Kuruyor şu an.
Spike yerleştirildi.
Şurada.
Işın burası.
Şurada. Benim ultim var, sen çöz.
Burası.
Zıptı geliyor mu hala?
Herkesin var ya.
Olsun, çöz.
Şu an yok kanka.
Mükemmel.
Vardı bana ya.
Bağırma. Mid'de raze var.
Vay anasını satayım ya. Hep Çağrı'nın yüzünden.
Ya bak orospu çocuğu pusuyorlar bunlar ya.
Evet.
Kendi savunmalarında.
Helal. Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Üzücü.
Ben aptalım ya. İki oldu bu. Uykusuz buna verin.
Spike yerleştirildi.
Raze'in kulaklığı yok bu arada.
Aynen.
Nasıl geçti oradan ya?
Eğilerek.
Geçiriyor geçiriyor. Ama ses verdin ama duydu mu? Oy.
Helal.
Ne diyorsun? Vandal al bence. Ultin de var.
Bu iş bende. Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Helal.
Çözemedin ama olsun.
Patladı mı? Sanki patladı, evet.
Patladı mı?
Çözdüm.
Patlamadı ya.
Patladı.
Yok çözdü.
Bence de patladı.
Çözdü mü? Aa,
Aa! <laughs>
Var mı başka ustaya?
Eline sağlık.
Kandırdım ama. Çağrı düştü.
İstediğin gibi oyna. Çok yakın tutuyorsun Yasin Cross'u. Vuramazsın öyle.
Spike ortada düştü.
Ne diyor?
Çok yakın tutuyorsun Cross'u. Vuramazsın öyle.
Allah kahretsin ya.
Ay Yasin orada da.
Ben de buradayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
At C'nin altına.
Aman koyayım.
Yasin.
Dur kanka.
Hadi gel.
Ortada düşman dibine.
O C'yi iki kişiden fazla az kullanınca israf gibi geliyor.
Yok yok değil.
Kuvvet işareti burada.
Tuzağımı buldular.
Duman atıyorum.
Zıpladı herhalde.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Jett 114. Raze 68.
Çok yavaşsın.
Spike A'da düştü.
Işınlayıcı hazır.
İkisi de orada.
Bence zamanında.
Ah be.
Tamam.
Kuvvet işareti burada.
Soluna dikkat et.
Dolduruyorum.
Bayağı low. Bayağı low.
Can var mı?
Dolduruyorum.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Ben bayağı low.
Tuzağım yok edildi.
Diskalifiye oldum ben.
Dolduruyorum.
Yani.
Can yapar.
Alırız ya buradan.
Ya gelin vuralım şunları.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Helal.
Aldığı silaha bak ya.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bir tane daha var sağda hemen.
Burası. Mükemmel. Fazla uzaklaşma. Madem oynamak
Oo.
Ben yanlışlıkla iki yerine Q çektim.
Bir düşman kaldı.
Harika, harika.
Kendi base'indedir o. Buralarda. Çok açılmayın.
Middeymiş.
Eşek o zaten ya.
Geldi mid şeyde site'da.
Ya.
Ya jett, jett yani.
Maymun gibi zıplayıp yerlere pusuyor.
Kuvvet işareti burada.
Burası iş görür.
Dolduruyorum.
Burası.
Dibine.
Gözlerini
Yok orası yok, orası yok artık.
O soldaki adam Ha, okey.
Orası yok. Yok yok. Şurada.
Gitmeye çalışıyorum.
Oynamanız lazım sahiden.
Ben dönüyorum ya.
Dönüyor musun?
Ben dönüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani çok
3-14 yaptınız.
Ben bunu alacağım ya.
Aynen.
Yapacağım.
Kulağa keskin biri bana ses kasarsa sevinirim.
Şuraya git.
Spike yerinde.
İşaretlediğim yere git. Sağında.
Geldi sağ. Olsun güzel.
Dedik ikili alalım.
Gözlerini kapatalım.
Sağda.
Sağ.
Can versene bana.
Güle güle.
Dolduruyorum.
Senin
Solda biri random tarıyor.
Dolduruyorum.
Kur bombayı kur kur.
Bir düşman kaldı.
Kapalı da oyna ama.
Burası gayet uygun.
Arka bende. Rahat ol.
Tamam.
Tuzağımı buldular.
Arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor.
Işınlayıcı yok edildi. Burası.
Tamam ya. Hadi 5 kişi yan yana dizilelim, eğim koyalım ya. Çağrı gitme lan. Harbi çok güzel olur. Tam bir trollsün ya.
Hazır değil. Hazır değil.
Çok kötü oynadım. 80 vurdum. Vahide'nin orada adam var iki kişi. Vahide kaç, Vahide kaç. Ah be! Helal.
Lan benim.
Bir saniye önce kursan ölmüyordun.
Gel, gel.
Aynen.
Orada titriyecekler.
Arka var galiba bir tane geldiğimiz yer. Aynen öyle. Duvarın arkasında adam var. Duvarın üstünde mi çıktı? İkisi de orada galiba.
Bir düşman Ayakta kalan son
Evet, ikisi de orada.
80 de ona vur.
Ben de 34 uçma.
Burada. Kanka at
Dostlarımı yok
Atsan oraya.
ultini, at ultini.
Gökte ne var?
Çok geç, çok geç.
Elimde diğer skill vardı ya. Çok anlaki oldu.
Q'nu at bence Q'nu.
Dibine.
Orası kurşun geçiriyor, dikkat et.
Sağda sağda bir tanesi. Yakın yakın yakın. Ah be. NT.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Bir hediye.
B'de düşman görüldü.
Duman indi.
Raze öldü.
Ulan A dönmemiz yok mu?
Var.
Kuvvet işareti burada.
Lan geçemedim. Arka geliyor, arka geliyor. O double door'a koymuştum, double door geliyor. Harikasın.
Kuruyor.
At kur. Ben kısarım.
Hazır değil. Işınlayıcı hazır.
Spike yerinde.
Hazır ve
Bir düşman kaldı.
Oy!
Böcek.
Aa blokladık.
Kanka niye blokluyorsun?
Sage.
Kaldır beni, kaldır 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 kaldır.
Kaldır, koruyorum.
Av başladı.
Ay, gerek yok ona ya.
Daha bitmedi.
Benim aşkım.
Tam bir yerine A gidelim hadi.
Dolduruyorum.
Burası işte.
Kanka kilo almak için seni blokladım ya. Tekrar kaldıracak.
200 IQ play.
Spike yerinde.
Aşkımla yan yana dur.
Evet dur.
Bir düşman kaldı.
O da buradan gelsin.
Burası.
Ha yok senmişsin o. Kim koşuyor, her yerden biri koşuyor, kafam karıştı.
Şaşkın.
Bakın ben buraya niye çıktım?
Işınlayıcı hazır.
AFK. Olabilir bu arada ya.
Evet AFK bu arada. Pingi sabit.
Ben ölmek istiyorum burada.
Artık ölü sayılır.
Buram bıçaklasana onu.
Helal.
Saldıranlar kazandı.